Ela'nın Ela'nın oyuncaklarını, şekerlerini Fatih Selim aldı. Fatih Selim aldı Ela'nın şekerlerini. Eyvahlar olsun ya Ela görürse şimdi. <gasps> Hepsini aldın ama Fatih Selim sen kızar şimdi sana Ela. Neden aldın anneciğim? Bunların hepsi senin olamaz ki. Ela geliyor eyvah. Bak Ela geliyor şimdi eyvah. Ne yapacağız şimdi? Alacak ama. Ne? A- ama bak Fatih Selim sen yanlış yaptın. Hepsini sen aldın. Bak ama sen ya aldın onun elinden. Sen onun oyuncaklarını aldın anneciğim, olmaz ki. Bak aşağıya doğru fırlatıyor şimdi, sana atıyor, gördün mü? Sen buradan yuvarlıyor sonra yakalayacak mısın? Bak buraya attı. Tekrar kaydıralım mı onları? Ha? Kaydıralım mı? Hadi gel kaydıralım. Hadi al sen de kaydır, olur mu? Tamam, açacak mısın? Sonra açalım istersen.
Hayır.
Olmaz mı?
Bunları.
Biraz sonra. Ne yapalım? Biraz sonra tekrar şey yapalım mı? Kaydıralım mı onları oradan? Dur hadi kaydıralım. Bakın şimdi buraya hepsini yine koyduk. Fatih Selim gelip onları kaydıracak. Bak nasıl gidiyor şimdi. Hadi koş bakalım Fatih Selim. Kaydıracak. Gel. Gel. Bak kaydırdı. Attı hepsini. Kendi de kayıyor şimdi. Tamam sen de yapacaksın. Sen de at hadi. Seni de bekliyorum. Merak etme. Gel at, at teyzeciğim.
Ama bunlar da benim.
Tamam senin onlar. Evet hadi gel bakalım. Hop. <laughs> Yavaş yavaş. Yavaş. Yavaş yavaş. Olabilir kardeşler öyle şeyler birbirlerine. Üstüne düştü sadece. Oyun yaptı. Bir şey olmaz, tamam mı? Hadi kimin hangisiydi Fatih Selim senin?
Bunlar benim de.
Yalnız Ela sen orada bak bütün sürpriz yumurtaları yiyorsun, fark ettik şimdi, yanlışlıkla gördük. <gasps> Annen çok kızacak sana, çabuk aşağıya gel. Ela bütün çikolataları yemiş. Ah Ebru görürse yandık. Kızacak bize. Gel çabuk aşağı gel, çabuk çabuk. Haydi bakalım. Bak Fatih Selim bir bay bay yapalım mı arkadaşlara? Ela bütün sürpriz yumurtaları yemiş annesi görmeden. Elini ağzını yıkayacağız onun. Hadi bay bay yapıyoruz. Fatih Selim bay bay yapar mısın? Bay bay. Yusuf sen de.
Bye bye.
Ela sen de. Hadi Ela. Bay bay yap Ela. Ela.
Hadi böyle attım aşağı.
Tamam. Aşağı attın. Bay bay yapar mısın? Bay bay yap. Hadi bay bay yap Ela. Kapatacağım ama videoyu.
Arkadaşlar.
Bay bay, görüşürüz arkadaşlar. Bir daha söyleyeceksin.
Merhaba arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Evet, hoşça kalın.